Ne? Ne diyorsun? <laughs> Arkadaşlar şimdi biz üç D matkap oyuncağımızın e, part ikisini çekiyoruz. İlk başta Eren bunlarla oynamak istemişti. Sadece vidaları takmak istemişti. Çünkü matkaba bayıldı. O matkapı elinden indirmiyor. Biz de o sıra Tuğçe ile bunların nasıl yapıldığını, şu hayvanların nasıl yapıldığını öğrendik. Kitapçığına baktık ve çok güzel şeyler öğrendik. Mesela buraya bir tane çiçek yaptık. Buraya bir tane ağaç yaptık. Şöyle ağaçlarımız var. Onları sabitledik. Böyle bir tane hayvanımız var. Şimdi o gergedanımız var.
Gergedan.
Pembiş pembiş. Şimdi onu oraya sabitleyeceğiz arkadaşlar.
Sapacağız, sapacağız.
Evet, sabitleyeceğiz Eren'cim. Sev...
Mami.
Bakayım canım, ne renk o?
Bu mami değil.
Mavi bir vida değil mi Eren'cim?
Hı?
Böyle işte arkadaşlar, Eren aldığımızdan beri bunun başından kalkmadı. Biz de çok sevdik gerçekten. Tuğçe ile ben de bir kaptırdık kendimizi. Bir baktık biz de oynuyoruz. Şöyle bir oyuncak, eğer siz de almak isterseniz diye gösteriyorum. Biz çok beğendik. Eren böyle şeylere bayıldığı için ve böyle şeylerle uğraşmayı çok sevdiği için ona böyle bir şey almayı tercih ettik. Matkabı dönüyor. Pil takıyoruz içerisine ve başlığı bu şekilde dönüyor arkadaşlar. Çok güzel bir oyuncak. Bence sizler de almalısınız. Hayal gücünüzü geliştirebileceğiniz, el becerilerinizi geliştirebileceğiniz bir oyuncak bence bu. Bu şekilde değil mi Tuğçe'cim?
Hı hı.
Değil mi Eren'cim?
Hı hı.
Sevdin mi canım? Çok güzel değil mi Eren? Hem çocukların oynayabileceği güvenlikte bir oyuncak mesela. Eren çünkü babasının matkap setini veya işte tornavida setini falan çok sevdiği için sürekli eline almak istiyordu. Aslında Eren'in bir tamir aletleri var ama bunun gibi tabii ki başlığı falan dönmüyor. Biz de dönüyor mu?
Dönüyor. Hı hı.
Evet evet bu dönüyor. Biz de dedik bunu alalım. Eren doyasıya matkapla söksün söksün taksın vidaları. <laughs> Evet, Tuğçe şimdi gergedanımızı yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Ne oldu? <laughs> Eren ya, hadi ver bu oyuncağı geri gönderelim. Geri sahibine gönderelim Eren. Güzel değilmiş. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Eren hiç güzel değilmiş.
Hı. Güzel.
Hayır, güzel değil.
Güzel.
<laughs> Hayır ya, kötü.
Hayır güzel.
Şaka şaka, çok güzel bir oyuncak. Şu ağaçlara bakın, ne kadar güzel görünüyor arkadaşlar.
Hı hı.
Hepsi birbirinden güzel.
Ama olmuyor.
Şöyle kutulara da koyduk kaybolmasın diye.
Olmuyor, olmuyor.
Olmuyor mu? Neden olmuyor?
Olmuyor.
Üzüldün mü canım?
Olmuyor.
<gasps> Üzülme üzülme, ben şimdi hemen onu yerine takarım. Evet bak oldu. <laughs> Hadi tak bakalım Eren. Hmm. <laughs> Evet, takıyor. Çok güzel taktın. Aferin sana canım. Tuğçe, yapabildin mi gergedanımızı? Bilirsin Eren, sana güveniyorum.
Ya, sen yap. Sen yap.
Tamam, sakin ol.
Sen yap.
Sakin ol. Al, tutturdum sana. Al, al. Yap bakalım. Tak bakalım. Takabildin mi? Evet. Takacak şimdi Eren onu arkadaşlar. Biz de böyle gergedanımızı yaptık. Kuyruğunu, ayaklarını, kafasını birbirine monteledik ve buraya sabitledik. Şöyle karşıdan bakınca bakar mısınız? Gerçekten de üç D gibi görünüyor. Ağaçlar var şurada yanlarda. Ondan sonra şurada bir çiçek var. Şurada bir ağaç var. İsterseniz şunlarla şöyle şuraya çimenler varmış gibi bir hava da yaratabiliriz. Şöyle takalım mesela, ben göstereyim size. Yani çok güzel bir oyuncak bence bu. Şöyle bir şey bakın. Burası böyle sanki çimenmiş gibi bir hava yarattık. Nasıl oldu? Bence çok güzel değil mi Tuğçe? Değil mi Eren?
Hı hı.
İşte böyle arkadaşlar. Part iki de bu şekildeydi. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımızı izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Eren bay bay yap.
Bye bye.
<laughs>